Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yeni gelen arkadaşlar için ben Tuana.
Ben Eflin.
Ben de Ferhan ablanız arkadaşlar. Evet, neredeyiz? Sizin için yine bir okula dönüş kırtasiye okul alışverişi için CarrefourSA'dayız.
Bu arada, bu arada yeni uyandığım için <laughs> böyle gözlerim şişiyor, seslerim anca çıkıyor, o yüzden
<laughs>
Ben de yeni uyandım ama ben ayılmadım.
açılacağım, açılacağım.
Açıldınız mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar malum biliyorsunuz okula dönüş serimizi başlatmıştık ve sizlerle her yıl olduğu gibi kırtasiye ürünlerin olduğu her noktaya gidip sizler için fiyat araştıracağız.
Bir sürü şey var.
Beğendiğimiz ürünleri alacağız.
Bu arada videoya geçmeden önce bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız videoya like atın.
Evet. En az on bin like.
Aynen, en az on bin like. En az on bin like yoksa okula dönüş videoları yok.
Arkadaşlar <laughs> yok arkadaşlar, her noktaya gideceğiz. Çünkü kızlar şuradan başlamıyor muyuz?
Bence buradan başlayalım.
Girişten. Buradan mı başlayalım?
Oraya en son gelelim.
Tamam, şimdi CarrefourSA'dayız. Büyük CarrefourSA'dayız hatta.
Burada defterler var.
Burada her şey var. Gelmek isteyen arkadaşlar için her noktayı en ince ayrıntısına kadar göstereceğiz. Bakın CarrefourSA kartınız varsa arkadaşlar ne kadarmış? altmış liraymış defterler. Kızlar gelin bakalım. Şurada sizin, siz daha çok hangi tür defterleri seviyorsunuz bu arada?
Ben daha çok sade seviyorum ya.
Siz hemen bakın, ben de bir taraftan arkadaşlara fiyatları göstereyim. Arkadaşlar bakın fiyatlar da şu şekilde. Sanırım e, CarrefourSA kartı almanız gerekiyor. Alırsanız her şey daha güzel.
Arkadaşlar ben şöyle defter kullanıyorum.
Evet, Tuana nasıl kullanıyormuş?
A beş ve spiralli.
Hmm, bunlardan mı? Tuaniş Panda.
Yani tabii ki de bu çok desenli. Ee, olmaz.
<laughs> E nasıl beğeniyorsun? Seç bakalım Eflin'cim.
Daha basic, basic.
Daha basic, yani daha şekilsiz.
Evet.
Aynen.
Peki seçseydiniz hangisini seçerdiniz? Öyle sorayım o zaman.
Mesela ablam bir tane şey vardı böyle kalpli tahta gibi onun vardı. Bence o çok.
Bu ne şu an?
Her türlü defter. <laughs> Her türlü de... Ay Eflin şu tatlıymış ama.
Evet.
Kedili.
Life
Bakın her
Ben biraz şu tarafa
life life.
türlü defter var arkadaşlar.
doğru geçmek istiyorum.
Sonra defterin üstüne e, e,
Şimdi Tuana
Gelin arkadaşlar.
kedi gibi hayatı relax yaşa yazıyor.
<laughs> kedi gibi hayatı relax yaşıyor. Evet, neler var? Bakın şu bölüm komple defter böyle.
Şöyle kilitler var.
Yani pirit bölümü. Fiyatları bir gösterelim bu yıl.
Oo anne pirit bu yıl alırız değil mi?
E tabi anneciğim, şimdi arkadaşlar biz çok yer gezdiğimiz için her yerde de fiyatlara bakıyoruz ki bizim
Oha kart.
Evet.
için en ekonomik neresiyse sonra oradan dönüp alıyoruz.
Evet son alıyoruz yani.
Tabi burada beğendiğimiz çok özel parçalar olursa alacağız.
Ama aynen eğer çok beğenirsek.
Ama ekonomik olması açısından her şeyde artık aldırmıyorum kızlara. Bakın piritlerin fiyatları bu şekilde.
En önemli önce.
En önemlileri neymiş?
Kalemler.
Kalemler. Evet, kalemlere geldik kızlar.
Tabii ki de.
Kurşun kalemler.
Bakalım.
Bakalım fiyatlar nasıl bu arada? Bakın arkadaşlar fiyatlar.
Bu da bizim Şimdi olacak.
Şu şekilde. Kızlar da bakıyor bu arada. Eflin de, <laughs> Eflin de süzüyor kalemleri.
Olmaz ama.
Ben bunu beğendim.
Ben şey diye düşünüyorum.
Sen softikleri beğeniyorsun.
Ben şey...
Pastel.
Ee, belki bu arada bunu alabilirim. Çünkü beş tanesi seksen lira ve e, mantıklı ve şey.
Mantıklı mı?
E, bu sene biraz daha benim artık alışmam lazım.
Evet, Tuana Y K S yılında arkadaşlar. O yüzden dua ediyoruz.
Ben servi alacağım bu sene.
<laughs> Eflin servi alacakmış.
Ben bunu alıyorum.
Tuana kalemini seçti bu yılki. Annem yavaş at, içleri kırılmasın.
Yok, kırılmaz.
Anne.
Şu an o mu mantıklı?
Ben, evet.
Evet. Ama CarrefourSA kartı çıkartmamız lazım yoksa. Haberiniz olsun.
Tam CarrefourSA kart numaranı söyle.
Benim evet çıkartılıyordu değil mi? Efendim Eflin'cim.
Ay, bu sene benim ihtiyacım olan en çok şey uç biliyorsun. Uç alalım.
Uç tamam, bir bakalım. İşte bir bakın ne ihtiyacınız var, neler var, neler yok.
Şöyle Faber-Castell'in altılı bir seti var. Bak bir fiyatına. Tuana ile kullanırız görüşürüz.
Abi o çok saçma.
Evet ama fiyatı bence evet biraz daha da dolaşalım derim. Daha uygun da bulabiliriz.
Ve o uç kaçta maçta hiç bakmıyorum.
Evet arkadaşlar bakın kalemler şu şekilde. Faber-Castell'in şu kalemleri de güzelmiş ama değil mi? Onlar da baksanız arkadaşlar bunlar yüz yedi lira set olarak. Şurada yine yüz liraya. Bizim evde şunlardan vardı. Eflin çok kullandı bunlardan. Değil mi?
Aa, evet.
Eflin çok kullandı. Oley! Bizim on... bakın şunlar çok iyi arkadaşlar.
Evet ya.
Almayan varsa ne düşünüyorsun?
Evet. Her yere sığıyorlar ya bir de.
Bizim evet bizim evde bunlardan gerçekten var. Ben bile makyaj <laughs> makyaj kalemlerinde kullanıyorum.
Dört tane var.
Gerçekten bayağı iyi.
Gerçekten çok memnunuz. İhtiyaç yok değil mi kızlar onlardan?
Yok. Çünkü çok var.
Aha, bakın kalem tıraş ve silgi fiyatları da şu şekilde arkadaşlar, ihtiyacı olanlar için.
Anne ben bu sene bu arada bunlardan alacağım. Bizim silgiler boyuyor.
Boyuyor mu? Tabii bu sene o zaman yine Faber-Castell mi?
Karalıyor. Faber-Castell alacağım.
Faber-Castell alacaksın.
E hadi gelin devam edelim.
Tamam, devam edelim. Arkadaşlara da fiyatları gösterelim ki anneciğim ihtiyacı olanlar varsa. Bakın arkadaşlar şimdi şu Eflin bunlardan bir ara çok alıyordu.
Evet. Hayır. Şunlardan alıyordum.
Hanginden alıyordun? Ondan değil mi? Hayret, bu sene istemedin Eflin.
Sene
Bilmiyorum.
Değişti mi artık fikrin?
Dün gece mahvettik. Dün gece demişim ya. Geçen sene mahvettik.
Eflin bir şey söyleyeceğim. Ee, bu dört tanesi yüz seksen liraymış burada.
evet.
Dört tane ama o işte.
Evet, onu başka yerde biz iki yüz liraya görmüştük setini.
Bizim ha. Ama seti.
Hatırlıyor musun? Seti iki yüz liraydı. Bakın arkadaşlar tahta kalem ihtiyacı olan arkadaşlarımız varsa fiyatlar bu arada fosforlu kalemlerin fiyatları da şu şekilde.
Benim yok çünkü başkan olmak istemiyorum.
Aa Eflin şunlar çok tatlış değil mi? Baksana yeni çıkmış. Geçen sene falan yoktu bunlardan değil mi?
Oo, çok güzel. Hı hı.
Onlar ne ki? Pastel gibi. Yok. Onlara ne deniyordu Tuana? Şunlara bilemedik. Şu.
Highlighter işte. Ben size ne söyleyeceğim?
Aha.
Gelin bakın arkadaşlar.
Geliyoruz. Bu arada klasörleri de göstereceğim.
Ee, ben ben çok fazla böyle küçük not alıp işte masamın oraya asmayı seviyorum ama benim masamın orada duvar var ve duvar soyuluyor. Ee, normalde ben şundan istiyordum.
Evet.
Ama bakın bunlar iki yüz lira. Ben geçen ne gördüm anne?
Ne gördün?
Arkası kara tahta, önü beyaz tahta.
Evet.
Açılıp kapanan bir şey ve ne kadardı?
Ne kadardı?
dört yüz. Daha iyi.
E, iyiymiş. Evet. O zaman öyle bir şey.
Bunun üstü bir de doluyor yani. Diğerine yaz yaz sil yaz.
Tabii değişim kullanabiliyorsun.
Aynen.
Arkadaşlar klasör ihtiyacı olan varsa bu şekilde yüz altmış lira.
Hayır tabii ki de. Klasör için bizim yaşımız çok artık geç.
Bizimkiler hayır diyor. Geç ama ben ihtiyacı olanlar için. Bakın silme. Aa, silgiler var tahta silme için. elli liraymış bunlar.
Bu arada klasör de bence alabilecek olanlar, eğer öğretmenler kağıt ödevi falan veriyorsa daha sade bir şey alabiliyor.
Şu şekilde. Sen mesela seçsen hangisini seçerdin Eflin?
Bunlar çok renkli, ben seçmez.
Renkli. Ev Tuana sen seçebilir miydin bunların arasından?
Aa.
Ben seçerdim herhalde. <laughs> Ben sanırım ya sarı ya pembe.
Ben şunlardan falan. Ben şunlardan falan.
Hadi geziyoruz, devam. Aynen Tuana doğru söylüyor. Biz kaptırıyoruz kendimizi arkadaşlar. Bazen.
Güzel böyle
Benim sesim var böyle.
Ee, pirit. Pirit miydi Eflin bunlar? Neydi? Bunlar senin bölümün.
Daksil.
Bir ara Eflin sürekli bunlardan kullanıyordu.
Alacağım da bu sene yine.
Bak yine alacağım diyor. Fiyatlarına bakalım. Burada ne kadarmış? seksen lira.
seksen lira hepsi.
Burada elli beş lira. Ee, en uygun gördüğümüz yerden alacağız. Siz de bizi takipte kalın. Her ürünün fiyatı nerede ne kadar görmüş olursunuz arkadaşlar.
Videoda göstereyim, bunu almayacağım. Bunu <laughs> geçen sene deneyimledim.
Biliyorsunuz biz marketlere de gidiyoruz bu arada. Hani tüm ma- Aa!
Ah.
Bak bak bak. Tuana gel gel ne gördüm. Onlara da bakacağız gel.
Biz buna her geldiğimizde bakıyoruz.
<laughs>
Bakın arkadaşlar şöyle bir şey bu.
Çok tatlış bu ya.
Lan.
Geçen sene var mıydı bilmiyorum hiç.
Evet, her sene oluyor ki bu.
Bu ne? Ben bu arada kalemlik mi bu?
herhalde bilmiyorum.
Nasıl bir şey?
Nasıldı ben de unuttum ama bir şeydi.
I don't
Aç bakayım. Arkadaşlar bu değişik bir şey böyle. Bakın. Renkleri, desenleri kalemlik gibi.
Ha bu şey uzayan kalemlik gibi bir şey herhalde.
Evet, çantaya böyle koyuluyor, sonra asıldığında geliyor herhalde. Asılamadık ama biz.
Ama ben hatırlamıyorum.
Neyse, buradaki kalem kutularında fiyat...
Anne şuraya bakalım.
Dur, kalem kutulara gelmişken fiyatlarını bir gösterelim mi arkadaşlara? iki yüz doksan lira, iki yüz on dokuz lira.
Ben bu kalem kutulardan seçerim mesela. Ben bunların hepsini seçerim. Bu da çok güzel, bu da çok güzel.
Seçer miydin?
Bu da çok güzel.
Bunlar da güzel. Evet, Tuana ne seçmiş kendine? Ne anneciğim o?
Post-it.
Postit almış.
Evet ama küçük olduğu için daha kolay her yere hatırlatmalık yapışabilir.
Evet. Kullanımı. Tamam. Bu arada senin kısmın burası mı anneciğim?
Şimdi benim bu kısmıma bakın. Evet.
Evet, Pirit'in bölümüne geldik.
Glitterlı. Şu çok güzelmiş pembe gri
Hmm, gnarly.
Pembe gri. Evet, bunların fiyatları da bu şekilde.
Really.
Bakın, Pirit ihtiyacı olan arkadaşlar varsa yapıştırıcı.
Really.
Yine şu Tuana şeylere baktı. Neydi bu postitler? Bakın zımbalar set olarak fiyatları.
Anne gel.
Makasların. Geliyorum tatlım. İzola bantlarımız yedi lira. Aa, izola bantlar var Eflin. İzola bant ihtiyacın bazen oluyor senin.
Evet.
Alacaksan cetveller yine. Bakın cetvel takımı var. İhtiyacı olan varsa.
Güzel alan severim mesela.
Klasörlük. Aa, poşet şey. Şunlar da çok tatlı. Eskiden ne alıyorduk kız bunlardan?
Ben yine alabilirim.
Değil mi? Şunlardan ne alıyorduk?
Ben şimdi sana bir aktarayım.
Bana yine alabilirsen.
Sen neler aldın?
Sadece iki tane.
İki tane kalem ve şey almışsın. Bakayım şurada neler var. Bakın. Eflin bunlardan hangisini seçerdin?
Bunu.
Yine mi düz seçerdin? Ay ben neden renkli delisiyim? Eflin bunu seçti. Ben herhalde bunu seçerdim.
Anne bu arada ben bunu e, şey dokümanlarımı, dokümanlarımı koymak için alabilir miyim?
Hı. Alabilirsin tabii ki de aşkım. Evde yoktu herhalde senin değil mi şu anda?
Evet yok.
Tamam.
Benim şeylerim karışıyor, dokümanlarım.
Evet, Tuana bize nereyi gösterecek? Pirit bölümünü gösterecektin tatlım.
Yo, ben göstermeyecektim.
Hangisini?
Bir bölüm göstermeyecektim.
Doküman yerine document.
Böyle bakıyordum kendim.
Bunlar daha mantıklı değil mi annem? Kaç tane var içinde? Efendim ne
Ben, ben bunu çok
Değil ya.
gördün yine?
seviyorum.
Ha?
Alayım mı?
Anne H iki bu. H B iki.
Hayır değil. Bikin heykeli olmaz ki.
H B iki.
Ha sen ne kullanıyorsun?
Kalın bu.
Ya bizimki ince mi aldığımız?
Kalın yazıyor.
Anne.
Efendim?
Oy çok bağırdım.
<laughs> Yo.
Bu arada
Ne var?
Ya da benim kulağımda patlama yaşadım ben.
Bakalım burada neler var. Fiyat.
H B iki ise bunu almam.
Ondan dedim yani sonuçta. H B ikidir o da. iki değil mi? Diğeri daha mantıklı.
Anne bunu alabilir miyim?
Fazla çünkü içinde.
Hayır anne, onu da almam.
Ya da almayacağım.
Neden?
H B iki kalın.
Kalın mı? Eflin ne alıyorsun
Ben
Bunu hayır, almayacağım yani.
anlamadım.
Zaten
Ha fiyatı ne kadar?
su kalemden zor geçeceğim.
seksen T L.
Bir de onu öyle yapamam.
Bir de arkadaşlar sürpriz birkaç yerimiz daha var. Orada da
Tamam Tuana, üniversite sınavında size kaç veriyorlarmış peki?
Normal. H B iki kalın oluyor ya galiba.
H B iki mi? Hayır size kaç veriyorlar?
evet kalın.
H B iki mi veriyorlar?
Bilmiyorum anne.
Çünkü neden biliyor musun? Sen ona uygun şeyler al ki elin alışsın bence. Aa şunlar çok tatlışmış arkadaşlar. Bakın ihtiyacı olan varsa. Eflin bunlar tatlış değil mi? Uçlu kalem.
Çok güzel ama bunlar hızlı bozuluyor.
Değil mi? seksen dört lira. Hızlı mı bozuluyor?
Evet, çok ince. Onların hepsi hemen gidiyor.
Çok hızlı bozuluyor.
Tavsiye etmiyor musunuz çok fazla?
Etmiyor.
Tavsiye etmiyorlarmış arkadaşlar. Burada da yine Bik'in kuru boyaları falan var.
Ya da bilmiyorum, bize gelenler kötüydü.
Yine Türkçe sözlük. Bakın. Deyimler. Burada keza. Hepsi. Yine burada bakın setler de var.
Bir de annem hediye olarak bana bunu alıyor.
O ne kadar? Fiyatına baktın mı Eflin'cim?
otuz beş.
otuz beş lira mı? Küçük kil mi alıyorsun?
O zaman bir tane daha alıyor.
Hayır, onların boyutları oluyordu. Küçükler mi?
Burada küçük var.
Bunlar ne kadar? Bu da mı küçük?
Hepsi küçük.
Hepsi küçük.
Ve aynı mı?
Bir de büyüğü falan oluyordu. Daha ekonomik oluyordu aslında onların.
Um, iki tane aldım.
Neyse şimdilik onları aldınız. Devam ediyoruz bakalım.
Gelin.
Gezdirin bizi.
Burada çantalar var.
Gezdirin. Ee, çantalar, suluklar.
Artık benim tabii çanta şeyim bitti.
Ben buradan mesela suluk seçsem şunu,
Tuana artık çanta almıyor. Eflin, ama Tuana gelsene be. Bitti ama sen de hala gençsin.
ben şunu seçerim.
Suluk seçsen hangisini seçerdin? Ben merak ediyorum. Hem arkadaşlar.
Tuana bunu seçer.
Ben de Stanley var.
<laughs> Tamam, buradan birini seç.
Tuana bunu seçer.
Birini seç.
Saçmalama.
Tamam, şuradan seç bakalım.
Ha Tuana Tuana ben bunu seçerim bu arada.
Eflin hangisini seçerdin?
Pembe.
Şunu seçmez miydin annem? Daha
Aa
Ben gri
softik.
bu evet.
seçerdim.
Hangisini? Arkadaşlar bakın yaşlara göre bizim altı yıl önceki kırtasiye videolarımızı izleyin. Hatta üç yıl önceki hepsi buralarda geziyordu. Ay bu güzelmiş, bu güzelmiş, bu güzelmiş. Şimdi, şimdi böyle.
Ben olsam
Çanta olarak hangisini beğenirdin anneciğim?
Aa, ben herhalde şu.
Onu mu beğenirdin?
Evet.
Kız bu ne? Bak şunlar var mis gibi şöyle.
Ama anne şimdi formanla ve uyumlu olması gerek ve bence okul çantasının sade olması gerek.
Ya abartma be.
Ya anneciğim yine de birazcık böyle şey.
Çantalar bu arada iki bin iki yüz elli ve iki bin beş yüz arası.
Abartma be diyor ve kendisi şöyle bir disko topuyla.
Evet fiyatlar. Arkadaşlar bakın beş yüz liraya da çantalar var.
Bunu çok beğendim bu.
Ay o da güzelmiş. Evet. Bu gerçekten güzelmiş.
Güzel.
Bu da dört yüz altmış lira. Ya şuna verilmez bak. Şuna dört yüz altmış verilmez ama şuna verilir.
Buna verilir. Bir de bu.
Hayır bak buna verilir, buna verilir mi sence?
Hay.
Eflin sence?
Aynı markanın ama.
Aynı markanın olabilir de buna vermezdim ama şuna verirdim.
Ben de ben.
Güzel.
Ben ikisine de vermem.
Bence öteki gri simli olan güzelmiş bu arada. Aa burada da mataralar varmış. Arkadaşlar mataraların fiyatlarını göstermedim. Bakın şu şekilde matara fiyatları.
Aa.
Eflin, oradaki mataraların fiyatlarını göstermedik ama şu şundan ihtiyacınız olabilir.
Arkadaşlar.
Bakın burada fiyatı bu.
Anne.
Hayır arkadaşlara gösteriyorum çünkü gerçekten ihtiyacı olan varsa Carrefour'da da fiyatı bu arkadaşlar.
Evet.
Şunların fiyatı ne yazmıyor herhalde.
Bu yumuşak olur.
Bakın şu tarz çantaların fiyatı da iki bin lira. Bakın uygun çantalar da var. Mesela yedi yüz liraya da var.
Ben bunu alırım mesela.
Ee, arkadaşlar efendim.
Buna bin üç yüz lira vereceğime giderim diğerine iki bin iki yüz lira.
Ben bunu alırım.
Aynen. Çok lacivert değil mi Eflin?
Arkadaşlar ben bir, bir kahve koklayacağım.
Çok nadir.
<laughs> Kahveci de yakın. Ha bu arada bunlar dört yüz kırk lira arkadaşlar. Merak edenler varsa bakın kromili var. Eflin'in kromili var evde. yedi yüz yirmi liraymış kromili. Ha bakın daha uygun fiyatlı üç yüz otuz liraya da var.
Neden olduğunu sorgulama.
<laughs> Eflin, Eflin beslenme.
Ha.
Ne deniyordu bunlara?
Anne ifşalarımı açıklıyorsun.
Beslenme kapları. Bu arada şunun fiyatı ne kadar? dört yüz lira arkadaşlar. <laughs>
Merhaba.
Merhaba, kim katıldı videomuza? Mehmet Zeybek Bey. Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk kızların sevgilisi.
Kız, <laughs> kızlarınla şöyle bir kırtasiye bölümünü turluyoruz ve arkadaşlara da Carrefour'daki fiyatları gösteriyoruz. Senin kızlar bunları aldılar arada derede hemen.
İhtiyaçlar bunlar demek ki.
<laughs> Malum Mehmet ne diyorum biliyor musun
Baba, no,
Biter mi?
hayatım?
di- diğer de bu kadar az olmayacak. Hayır.
Biter mi diyorum işte ben de.
Ben kurşun kalem alacağım dedim işte. Takviye nereden alacağım?
Aşkım, aşkım,
Vallahi. Ne yapacağım biz kurşun kalemi?
aşkım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kurşun mu dökeceğiz ben de?
<laughs> Mehmet ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Şöyle bir üç dört yıl önceki videoları izlesinler.
Tamam.
Ve şimdiki kırtasiyeyi izlesinler. Aradaki farkı görsünler. iki üç yıl önce Eflin saldırıyordu hepsine. Bunu alacağım, bunu alacağım.
Şu anda?
Şimdi böyle seçiyor. Yok ben bunu almam. Buna ihtiyacım yok.
Artık yaş değişince işler değişiyor. Ama arkadaşlar fiyatlar Carrefour, evet Carrefour'sa da fiyatlar bu şekilde.
Öyle mi oluyor? Saçlarımız nasıl?
Yani e, başka var mı kızlar göstermediğimiz bir şey arkadaşlara? Bu piritleri gösterdik diye hatırlıyorum ama sulu boya falan ihtiyacı. Aa, bakın arkadaşlar yüz doksan beş lira parmak boyaları. Yine pasteller değil mi annem şu?
Arkadaşlar.
yüz dokuz mu?
Aynen.
Şu Tuana yüz yirmi dokuz lira kuru boya değil mi annem? Yanlış tabir etmeyeyim. Bakın yine pastel büyük boy üç yüz yirmi dokuz, üç yüz elli lira bunlar. Yine Pirit'in silgi... Aa kızlar, Eflin Pirit'in silgileri nasıl? Bilmiyorum, iyi siliyorsa bak bunlar fiyatları çok iyi.
Ama Faber-Castell benim için.
altmış liraymış.
Benim için Faber-Castell is the best.
Öyle mi?
Evet, her zaman.
Arkadaşlar bunların fiyatı çok iyiymiş o yüzden. Bir Tuana'ya da söyle, ihtiyacı varsa Pirit'ten alsın bak.
Yok, Faber-Castell.
Rakam iyiymiş.
Faber.
Yapıştırıcılar seksen lira bu sıvı.
Ben Pirit'ten keçeli kalem alırım, sulu boya alırım, yapıştırıcı alırım.
Sulu boya iki yüz altmış, keçeler de üç yüz altmış.
Ama kalem veya silgi almam.
Almazsın, tamam. O zaman bizimkiler nerede?
Çünkü daha güzel opinionlarımız var.
Be- bölüm bitti herhalde. Bitti değil mi kızlar kırtasiye? O zaman gelin bakalım.
Ben kendime soğuk kahve bulmaya gidiyorum. Sizleri çok seviyorum.
Önce, önce kapanışımızı yapalım.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz.
on bin like devamı için.
Bakın takipte kalın, her noktada sizler için hem fiyat göstereceğiz hem ürünleri göstereceğiz.
Kanalı da takip edin. Bu arada
Bu arada şu aldıklarımızı da ödeyelim. <laughs> Biz buradan neleri aldık?
ödeyeceğiz ya da biz geziyoruz.
Geziyoruz biz, daha alınacaklarımız var.
Ee, bu arada arkadaşlar yani kanalımı takip edin. Yani görmeyeceğim.
Eflin, Ela Zeybek.
Görmüyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.